Seçim zamanı buradan bir... Şurayı atladım, kusura bakmayın. Ben yerel seçimlerden sonra yine geçtiğim sokaktan geçerken mahalle bakkalından bir şeyler alacaktım. Sevgili bakkal arkadaşımız, yahu başkanım dedi. Nasıl bir partisiniz? Nasıl bir tabanınız var dedi. Üst katta bir abla dedi, buradan bir eskici geçiyordu, şunu kaça alırsın diye seslendi dedi. Eskici üstü üst başı yırtık pırtık, kadının verdiği gösterdiği eski mala bir fiyat vermiş. Kadın asla vermem demiş. Verirdin alırdın, eskici de inat. Hiç yükseltmiyor. En son baktı olmuyor, tamam abla demiş. Senin istediğin fiyatı vereceğim ama bir şartım var demiş. Önümüzdeki hafta seçim var. Oyunu MHP'ye verirsen dediğin fiyatı vereceğim demiş. İşte bizim tabanımız, davamızın mensupları bunlar, destekçilerimiz bunlar değerli arkadaşlarım. Bugün ileri yaşında olup Allah'a dua ederken Milliyetçi Hareket Partisi iktidar olmadan canımı alma Allah'ım diye dua eden büyüklerimiz var. Biz bugünleri bu insanlara borçluyuz. Bu mücadelede canını vermiş şehitlerimize, gazilerimize, başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey'e borçluyuz. Ben Mersin'imizin özellikle Tarsus'umuzun yoğunlukta olduğu şehit listesini okurken tabii ki onlara, o dönemlere döndüm. O dönemlerde ben de Tarsus'ta başkandım Gençlik Hareketi'nin. Aytur kardeşime teşekkür ediyorum. Yalnız orada Muhittin Canlıer'i de Murat Şahbaz'ı da eklememiz lazım. Aziz dava arkadaşlarım, siyaset hiçbir dönem şimdi olduğu gibi çirkinleşmedi. Bakın AKP 10 yıldır iktidar. Hiçbir zaman yaptıklarıyla oyunu artırmadı. Hiçbir zaman bu ülkeye şu ile şu yatırımları yaparsam oyum artar diye düşünmedi. İktidar olmak için her ilin yapısına göre oynadı. Güneydoğu'da Kürtlerle, Mersin'de milliyetçilerle, Anadolu'da mütedeyyin insanlarla oynadı.
Siyasetini onlarla güçlendirmek için her türlü yola başvurdu. Bizlerin içinde de iktidarın zaaflarına karşı koyamayan insanlar oldu. İşte bu sokakta gezen Bahçeli ile olmaz, Mahmut Tat'la olmaz diyerek AKP'ye hizmet eden eski ülkücüler ve taşeronları bizi bölmek isteyen en büyük düşmanlarımız oldu. Huzurunuzda eski ülkücüyüm diye gezenlere soruyoruz. Kimsiniz siz eski ülkücüler? Kimsiniz? Bu ülkeyi bölen, satan, ayrıştıran zihniyetin, AKP'nin maşaları, ülkücü, ülkücüdür, eskisi olmaz. İnandığı dava uğruna son nefesini verene kadar mücadele eder. Kimsenin maşası olmaz. Kimsiniz siz? MHP'liyim deyip fitne fesatla bizi beğenmeyenler, bölmek isteyen şarlatanlar, kimsiniz siz? MHP içerisinde hiç kimse kendine oynamaz. Hiç kimse bu partinin patronu olmaz. MHP'li adam dava adamıdır. Bu dava için mücadele eden insanları satmaz. Teslim olmaz. Unutmayın, teslimiyet ihaneti, direniş zaferi getirir. Gerçek ülkücü böyle davranır. Değerli dava arkadaşlarım, bakın önümüzde önce yerel, daha sonra genel seçim var. Mersin'de AKP'nin hedefi gene milliyetçi hareket olacaktır. Bildiğiniz gibi Mersin'i istiyorum diyen başbakan bizleri bölmek uğruna Mersin'de hep milliyetçi kökenli insanları aday yapmaya çalışıyor. Oyları yükseldikçe onları onurlandırıyordu. Önce Kürşat Tüzmen'i getirdiler. Şimdi ise Zafer Çağlayan'ı getirdiler. Bizler Mersin sevdalısıyız. Zafer Çağlayan memleketimiz için iyi bir şeyler yapsın, mutlu oluruz. Ama geçmişte olduğu gibi aynı senaryolar, aynı taktiklerle Milliyetçi Hareket Partisi'ni bölmeye, ayrıştırmaya çalışırlarsa, bizim damarımıza basarlarsa, o eski milliyetçi ise bizler de harbi milliyetçiyiz.
Nasıl Kürşat Tüzmen'i bakanlıktan ettiysek onu da bakanlıktan ederiz. Kardeşlerim, biz kenetlenirsek, birbirimize saygı gösterirsek, birbirimizi kabullenirsek her şeyi başarırız. Hızla çoğalırız. Yeter ki bunun kararını verelim. Biz kaç kişiyiz? Davamıza, teşkilatımıza, Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli'ye sadık, arkasında dimdik duran kaç ülkücüyüz? AKP'nin bastonlarının MHP'li gibi görünüp bizi ayrıştırmaya çalışanların karşısında duracak kaç kişiyiz? Ülküsüne, davasına, arkadaşlarına laf söyletmeyecek biz kaç ülkücüyüz? Sağlam, kararlı, davası için ölebilecek, eskimiş değil, ölümüne ülkücü olan kaç kişiyiz kardeşlerim? Biz kaç ülkücüyüz? Biz çok kişiyiz kardeşlerim. Çok kişiyiz. Bugünlere nasıl geldiğimizi asla unutmayın.
Mahmut Bey, toparlayalım yavaş.
2-3 çamurcu için geçmişimizi, değerlerimizi, arkadaşlarımızı harcamayın. İşte o zaman korksunlar bizden. Korksunlar Milliyetçi Hareket Partisi'nden. Aziz dava arkadaşlarım, ben bugüne kadar davama, teşkilatıma önce başbuğum Alparslan Türkeş Bey'e, daha sonra Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli'ye göstermiş olduğum katıksız bağımlılığımdan, sadakatimden dolayı gurur duyuyorum. Ülküm uğruna, partim uğruna, davam uğruna zindanlarda geçirdiğim yıllardan, gördüğüm işkencelerden gurur duyuyorum. Ama bugünlere büyük zorluklarla getirdiğimiz partimizde kendi kardeşlerimin, ülküdaşlarımın birbirini satmasından, bir yerlere getirdiğimiz insanların ihanetinden dolayı çok utanıyorum. Davasına gönülden inanmış samimi insanlar için ise en acı durum budur. Ben bu durumları, bu tür insanları bir türlü kabullenemiyorum sizler gibi. Bugün parti içerisinde yarışımızda delegelerimizin hür iradesine güvenmeyip Her ilçenin kendi içerisinde bayram havası içinde gerçekleştirdiği kongrelerden il delegesi olup bugün bu salonda oy kullanacak delegelerimizin hür iradelerine güvenmeyip tehditle, şantajla, rüşvetle delegasyonu yönlendirmeye çalışıp sonuç almaya çalışanlara da yazıklar olsun diyorum. Yıllardır karşımızda sadaka siyaseti ile milletimizi teslim almaya çalışanları eleştiriyorduk. Bugün elindeki imkanları, gücü delegasyonumuza karşı, davamıza, düşüncelerimize yakışmayacak şekilde kullananlara da yazıklar olsun. Davamızın, hareketimizin geçmişine ters durum bunlar. Bizde böyle şey yok. Bizlerin amacı sadece başkan olma hevesi olmamalı. Bizlerin amacı davasına inanan milliyetçi insanları çoğaltma çabası olmalı. Bugün burada 10. olan kongremizi yapıyoruz. Mersin'de hayallerimizi gerçekleştirebileceğimiz kader günlerinde beraber olduğum dava arkadaşlarımla karar gününde de bugün beraber olmak istiyorum. Fakat bugün oyunuzu bana verecekseniz biraz düşünmenizi, tavrınızı açıkça ortaya koymanızı istiyorum. Eskiden bize oy vermiş ama çeşitli sebeplerden partimizden kopmuş insanlarımızı, arkadaşlarımızı yeniden aramıza almaya gayret gösterecekseniz, AKP'nin bastonları eski ülkücü bozuntularına yanımızda görünüp bizi yolumuzdan şaşırtmaya çalışan kalleşlere siz bizden değilsiniz diyebilecekseniz, aramıza nifaklar sokanlardan uzaklaşıp birbirimize tam kenetlenip önümüzdeki yerel seçimlerde başta büyükşehir olmak üzere tüm belediyeleri açık ara alacağız diyorsanız, kimseye boyun eğmem, beni kimse satın alamaz. Davamızda en güçlü teşkilattır. Yani bizleriz. Yani hepimiziz diyebiliyorsanız beni bugün tam destekleyin.
Yoksa bunları yapamayacaksanız, dediğim gibi hareket edemeyecekseniz, duruş sergileyemeyecekseniz bana oy vermeyin. Vermeyecekseniz de hepinizin canı sağ olsun. Allah'a emanet olun. Saygılar sunuyorum.